Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Sezon 13 sonunda geldi. Birazdan inceleyeceğiz. Videonun alt kısmında arkadaşlar videonun başından sonuna kadar bir önceki videodaki yorumlarınız ekranda olacak. Yeni gelen arkadaşlara söylüyorum. Eğer bir sonraki videoda yorumlarınızın gözükmesini istiyorsanız bu videonun altına istediğiniz yorumu yazabilirsiniz. Hadi sezon 13'e bakalım artık. Evet arkadaşlar, sezon 13 geldi. Şöyle hemen bir bakalım. Böyle bir girişi var. Şimdi şuradan geçiyoruz. Evet, yeni oyun parası 600 UC mi istiyorsunuz yoksa 8000 AG mi? Bakacağız birazdan. Bu elbise çok hoşuma gidiyor. Hemen yükseltelim bakalım. Güzel. Hemen 1800'lükten. Güzelmiş ha efektler. Çok güzel. Al diyelim. Biz UC'yi seçeceğiz tabii ki. Ha, aynı seçimi sürekli uygula diyelim. Tamam. Avuk deseni geldi. Sosisli motosiklet. Şöyle bir bakalım. Tamam diyelim. Bu ne? Oyuncak uzmanlığı. Birazdan bu elbiseye de bakacağız. Buraları bir geçelim. Şimdi hemen seviyemizi de yükseltelim arkadaşlar. Bir kart falan olması lazım bizde. Kullan diyelim. Ha pardon, bu değil. Bir önceki. Kullan diyelim bakalım. Güzel. Devam edelim. UC almaya. AG almayacağız. Aa, bu elbise çok hoşuma gitti. Birazdan bakacağız. Yani bence 100 level elbisesi olacak bir elbise yani. Şu an kaç UC'miz kaldı? 882. Hemen rütbe de alalım. Ondan sonra diğerlerine bakacağız. Burada alabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Burada. Pardon, pardon, pardon.
Burayı geçelim abi. Yanlışlıkla girdik. Tamam, ödülleri göster. Şimdi rütbe alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Satın al. Güzel. 39. Şöyle bir UC'yi tamam diyelim. Ne kadar UC'miz var? 142. Bir rütbe daha alabiliriz. Ondan sonra olaya bakacağız. Satın al. Üst seviye kask geldi mi? Geldi. Tamamdır. Şimdi 40 seviye olduk arkadaşlar. Hızlıca olaylara bakacağız. İlk başta şöyle bir elbise geldi. AUG deseni ile beraber. Şöyle bakarsak. Şunu çıkartırsak. Yani elbise kötü durmuyor. Şimdi şurada ben UC'yi seçtim. Şöyle bir maske geldi arkadaşlar. Bu motosiklet biraz enteresan olmuş. Yani bence şimdiye <laughs> kadar gelmiş en artık ne diyeyim yani çok hoşuma gitmedi. Şu sis bombası güzel yalnız. Ekstradan ne gelmiş? Avatarımızı aldık. Böyle bir şeyimiz var. Bu dans çok güzel. Şu elbise bence yorumlara yazın arkadaşlar. 100 level elbisesi olacak bir elbise diye düşünüyorum. Bayağı güzel bir elbise. Bir de bunun üst seviye kaskı var. Böyle bir paraşütümüz geldi. Danslar güzel. Böyle bir dansımız var. Yeni danslar güzel ya. Şimdi 40'a kadar aldık. Şu var. Çerçeve. 50'de ikisinden birini seçeceğiz. Sanki kırmızı biraz daha iyi gibi duruyor. Uçak deseni var. Şuna bir bakalım. Şuraya basacağız. MVP vitrini. Güzel. Şöyle devam edelim. Şöyle bir avatarımız var. Şöyle bir elbise var. Yani bunu çok sevmedim. Beğenmedim şahsen. Böyle alt tarafta bir maske var. Abi şu elbise güzel yalnız. Çanta, abi çanta çok kötü ya. Yani çanta, yani birazcık şey olursak daha iyi olabilirdi abi. Hiçbir şeyi yok yani çanta. Hani kasalara falan koy ama hani şeyde bu çanta olmaz Royal Pass'ta. Benim kendi görüşüm. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Buraya da geçelim. 100 level elbisesi.
Ya o bizim elbise yok mu lan o? Bir saniye. Bunu geçti mi ben acaba? O kasada falan herhalde. Aynen, birazdan dur kasalara da bakarız. Ha, burada böyle bir şey var. Ya orası şey biraz. Bir dakika, ben o beyaz elbiseyi geçtim mi abi, ben anlamadım. Arada mı kaynadı, ne oldu? Şuradan geçiyorduk. Az önce bunun... Aha, burada bir dakika. Çift mi acaba bu? Değişiyor. Şuraya bir tıklayalım. Ha, takas ile alınır diyor. Bu farklı bir özellik. Ya bu daha güzel bence. Burası böyle. Başka da ödüller kısmındaki kasalara bakalım. Bu kasaya bakmıştık. Diğer kasaya bakalım. Diğer kasada bu. Şunlar zaten eski sezonun elbiseleri diyebiliyorum. Yani eskiden olan elbiseler. Sadece şuradaki şu olay. Oyuncak asker seti biraz farklı. Başka da bir şey yok. Evet arkadaşlar, şöyle yapacağımız bir şey de kalmadı. Görevler kısmında buradaki kısımda da bir şey yok. Ekstra da bir şey gözükmüyor şu an. Sezon 13 geldi gençler. Hayırlı olsun. Yorumlarınızı açıklama kısmına, daha doğrusu aşağıya yazabilirsiniz videonun. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Hepinize iyi seyirler. Evet, alan Stalber'de hemen aşağıya atlayacağım. Şu hangar kısmına gelen var. Direkt şu hangara girişimizi yapacağız. Önce girdi. Hadi bakayım. Oğlum bu ne lan? Can yok.
Abi ne oldu? <laughs> Canım yok lan resmen. Böyle bir şey yok. Şu an şaşkınım arkadaşlar. Tamamen şaşkınım. Orada alanda değiliz. Bu silah değilmiş ha. Hiç kullanmam normalde. Biz gidelim abi. Adamlara ölmezsek alana öleceğiz bu gidişle. Güzel. Başlangıç güzel. Vurayım mı? Gitmedi lan. Bu gitti. Son bir. O da buralarda bir yerde büyük ihtimal. Diğeri. Şurada bekleyelim abi. Orta. Arkamdan gelmesin de. Eve hiç bakmadım ya. Aha sisledi. Biri geliyor. Gel bakalım. Acaba bir dakika şimdi orada da Aa evet bak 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 burada. Oraya sisi attı. Karşıda. Az önce koştuğunu gördüm. Ha önde bak. Şimdi o köşede o da etrafı kesiyor. Hadi.
Evet, son elemanı da bu şekilde vurduk. Bekleme güzeldi yalnız ya. Şöyle bir bakalım. Toplamda 7 kilimiz var. 740 hasarımız var arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.